Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Şu an dört Player kanalının YouTuber'ı olan Oğuzhan G K yanımda. Kendisi kardeşim olur. Belirtme ihtiyacı duydum. Yaylamın güzel yollarında kekoların yazı yazdığı bir mekana doğru ilerliyoruz.
Merhabalar arkadaşlar, ben Oğuzhan. Bugün e, birazdan uğrayacağımız yaylanın en üst tarafı. E, radarın biraz altı altında e, bir tane ev var, terk edilmiş.
Kimse yok.
E, bundan on yıl öncesine kadar orada askerler varmış. Bundan beş yıl sonra da oraya serseriler falan gelmiş, değişik yazılar gelmiş. O çok çok komik yazıları size az önceden beri yürüyoruz.
Birebir benim yorumlarımla.
Öldük. Onları size göstereceğiz arkadaşlar.
Şu an
Arkadaşlar istediğiniz videoları yoruma yazabilirsiniz. Ee, ben hem eğlence çekiyorum, görmüşsünüzdür, oyun, e, komedi falan. Yani atlama çekiyorum. Yaylada atlamıştık, ablam biliyor hatta. Birlikte balkonun orada. Çok büyük.
ayağımızı kırmamıştık.
Ayağımızı kırmamıştık. Bu sefer de olmayacağını düşünüyoruz. Öbür videomda bunu yapmayı düşünüyorum.
Ben kırarım.
Tabii Mersin'e gitmezsek. Mersin'e gidersek Mersin'de çekeceğim.
Lan bura mezarlık gibi olmuş lan. Bura mezarlık gibi olmuş lan.
Aynen aynen, şurada ne var?
Anasını sikeyim, çok korkunç.
Oğlum kim ölmüş orada ya?
Sus sus sus.
Ne oğlum?
Burası şu an en
Hem boş diyorsun hem de su.
iğrenç, en uzak yerlerden biri.
Arkadaşlar şunun korkunçluğuna bak abla, göstersene. Bu ne ya, sesli.
Lan salak yakın.
Sesli.
Bundan mı korkuyorsun?
Abla hayır ya, şurada bir şey var.
Ben biri çıkar diye korkuyorum salak.
Bu ne lan?
O ne lan öyle birbirini sikiyor gibi görünüyor.
Ne? Ben de gördüm.
Tövbe estağfurullah.
Siyah da <laughs> Gitme.
Bekle. Hey! Oha, <laughs> sesim yankılandı.
Hmm.
<laughs>
Hey! Aga orada bir bakıyorum ya.
Okey.
Gitmemize gerek var mı? Gidelim mi?
Evet, gidebiliriz.
Emin misin?
Eline büyük bir taş al. Ben bununla kendimi savunurum.
Ben bu. <laughs> Bismillahirrahmanirrahim. İçinden kelebekler geçiyor ama ölmüşlerin kelebeği anasını satayım.
Bir yaratık, yaratık. Yaratık gibi bir şey var amına koyayım orada. Ha neyse, az önce üç buçuk attım.
<laughs> Aynen. Abi oradaki ne ya? Bismillahirrahmanirrahim. Burada iyi maç oynanır. Ay bir şey yokmuş lan. As.
Evet, çok güzel. Ben orada ölmüş köpeği siken bir bulldog gördüm. <laughs>
<laughs>
Lan sesimiz yankılanıyor bu da.
Ben daha değişik bir şey.
Sus sus.
Ay bismillahirrahmanirrahim.
Elinde kalsın o. Buralarda sıçmışlar.
Evet abi. Şu olsun kork.
Evet.
Buradan tilki mi çıkar? Geçen tilki ölmüş diyor yolda.
Evet, şimdi
Arkadaşlar sizin için sırf tilkili yollara geliyorum ya.
buralara kadar geldik.
Boklu bak, önüme bok çıktı ya. O kadar şanslısın ki oruç yok.
Salak, kafana değiyor taş.
Ah oğlum ne bu?
Şimdi
Evet arkadaşlar.
en iyi yazı. Mükemmel. Bunu hangi kafada yazdıysa iyi, ne bileyim, Allah yardım etsin.
Evet. İyisin. Tövbe estağfurullah. Arkadaşlar görüyorsunuz, abla biraz yakınlaştırabilirsin böyle.
Hadi canım. Sevdayı ne? Nefsine
Sevdayı nefsine sipere.
siper eden utansın.
Ay. Arıya bakın bakın bizim gibi.
Allah belanı vermesin. Çok zehirli arılar var. Evet, şimdi içeriye gidiyoruz. Saki yazıyor şurada. Aferin, adam akıllı bir yazı. Saki. Saki.
Burada vatanımıza göz dikeni sikerim, helal olsun.
Buraya ne yapmışlar lan?
Burada arkadaşlar çok komik yazılar var.
Evet.
Usta Erol burada reklam yapıyor biri. Usta Erol Sakıt gençlik.
Kimse, her yerde bu var. Her yerde bu var artık. Bu kimse, hadi gidin şu ustaya artık.
on üç sıfır beş iki bin on altı buraya yazmış evlenme tarihini. Sanki sevgilisi gelip böyle yapacak.
İnanmıyorum, buraya yazdıysan kesinlikle romantik bir erkek.
Birisi de şey yazmış.
Evet.
Seni söndür.
Ne?
Seni Esin Polen Aliş Aliş Yunus Polen Allah
Şuraya polen yazmışlar. Ee, kahrolsun yazıyor şurada. Aşkın çoktur, uğraşmaya, uğraşmaya değmez.
kahrolsun. Ay hepinizi sikerim yazmış biri.
Aşkın kahrı çoktur, uğraşmaya değmez.
Birisi de hepinizi dıt dıt dıt.
Erkek sen uğraşma yazmış altına da.
Hepinizi dıt dıt dıt.
Hani nerede?
Bak gördün mü?
Hepinizi sikerim. Ne sikiyorsun amına kodum <laughs> yazmış.
Birisi de gelmiş ne sikiyorsun amına koyayım. Sakın mı sikiyorsun?
Tavuk mu sikiyorsun?
Sen tavuk mu sikiyorsun? Tavuk mu sikiyorsun?
<laughs>
Ne sikiyorsun? Tavuk mu sikiyorsun?
Aa, çok komik ya.
Ay bu da kaç defa reklam yapmış. Usta Erol, Usta Erol farkı.
Allah lanet olsun artık.
Abi bu ne ya? Ne yapıyor?
Usta Erol'a lanet olsun.
John Smith'in kardeşi mi acaba?
Ben silahımı, ben silahımı sana kullanacağım.
Ne farkı var? Kesin. Allah bismillahirrahmanirrahim. John Smith'in kardeşi mi acaba? Seviyor Meltem. Rakip yok mu polen?
Hani Meltem?
Rakip yok mu polen?
Seviyor Meltem.
Her yere yazmış.
Kimdi Meltem, nerede yazıyor?
Tırt polen. Rakip yok mu polen?
Tırt polen. Bu buraya galiba matematik işlemleri yapıyor boş zamanlarında. Polen kimse her yere polen yazmış.
Aa, onlar şimdi yaşlandı.
Gerçekten.
Sakıt gençlik. <laughs> Onlar şimdi birisi de görmüş. <laughs> Genç biri, onlar şimdi yaşlandı.
<laughs>
Sergen artı on beş Eyüp. Sanki siz sanki siz şeysiniz. yirmi yaşındasınız.
Garezim sensizliğe.
on altı yaşındalar ya, bir yaş büyüdü mü?
Garezim sensizliğe yazıyor burada olsam.
Şuranın içine girelim diyeceğim ama korkunç.
Ölüyorum, ölüyorum. Sıçmışlardır lan oraya.
Aa, buradan bakalım, buradan göster. Burada ne yazıyor? Seni seviyorum. Aşk her zaman.
Yalan, enayiler aşık olur.
Adam şey yapmış ya, aile.
Yalan, inanmayın.
Aile ağacı yaparlardı ya küçükken bize.
Bak bak, adam iyi yazmış. Anasını sikeyim şimdi. Yalan, inanmayın. Enayiler aşık olur, zekiler aşık eder. He amına koyayım öyle he.
Rasim yok yalan.
Üh, iğrenç kokuyor. <laughs> Biri de duvara kız sikmek yasak yazmış.
<laughs> Tövbe estağfurullah. Bir de şey yok.
altmış iki T L ceza.
Gerizekalı.
Herkesin derdine falan yazmış biri.
Birisi de seni seviyorum Esra. Bu yazıyı okuyabilecek mi acaba? Ben nasıl okudum ben de seviyorum.
Çok güzel bir mekan aslında bura ha. İğrenç kokmasa.
Burada yazı yasak. Aha buraya bak.
Ama buraya oku bak bak. Hayırdır? Hayırdır hayat çınar.
Hayırdır Çin falan.
Hmm, değişik şey. Aha şurada da bir şeyler yazıyor.
Buraya da mı yazdınız lan?
Adamlar boş buldu her. Abi domuz sesi.
Ne domuz lan?
Kaç.
Hayır, şurada şey var. Helikopter şeyi. İçine.
Hani oğlum.
Helikopter sineği salak. Havada uçuyor. Ondan mı korktun?
Ya Erol Usta'yı buraya da yazmışlar ya Ustam Erol.
İğrenç kokuyor.
Şuraya da yazmışlar.
Öleceğim.
Boş bulduğu her yere yazıyorlar. Götümü boş bulsalar oraya yazacaklar anasını satayım.
Kokudan öleceğim. Aha şöyle yazmış. Erol Usta diye. Kimse. Artık Erol Usta'ya.
Erol Usta'ya teşekkür ederim kimse. Kesin John Fins'in kardeşi. Helal olsun.
Gel oturak biraz şurada.
Yok ya, atayım mı bu taşı?
Atma atma. Bir kalsın elimizde savunma olarak.
Doritos yemişler atmışlar. Ey gidi Doritos.
Yavaş yavaş.
Çok özledim lan dayısının şu haline bak.